Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'a devam ediyoruz ama dışarıda şey sesi duyuyorum. Gece olduğu için sesler. Dur. Durun arkadaşlar bir dakika. Ha, tamam. Buraya koyalım ama mantıklı olur diyorum. Ne oluyor? Golem sana bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Köyün kurtarıcısı mıyım ben? Neyim? Goleme saldıramazsın. Tamam. Ha, burada da bir tane daha olsun değil mi? Allah, ölüyordum. Az daha. Yanında da yemek yok, çok güzel. Yemek yok yanında. Biraz hatalı oldu. Yemeklerden yemem lazım yoksa gittim. Var ama suyun içinde kuma buralarda kum varmış da elimle mi kazayım ya? Elimle kazmak zorunda mıyım? En az dört tane. Hadi fazladan toplayayım. Ne olur ne olmaz şimdi. Başka zaman da yaparız. Bu videonun çok uzun olmasını düşünmüyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada sesim az geldiği için özür dilerim. Yani geliyorsa. on beş tane topladık sayılır. Hem Allah, kayıt kapanmaz.
Neyse. Ana bak. Bak üç tane. Şansıma bak neler neler çıkıyor. Neler neler çıkıyor. Bedavaya da kazan. Ben buralara hiç bakmadım diye hatırlıyorum ya. Kaç hafta geçti? dört hafta geçti videoyu atmayalı. Neyse. Kömür. Ay. Kömür ne ya? Kafam karıştı. Hepsini almama gerek yok. Şu kapıyı koyayım hatta. Ben niye odunlara yetiyorum ki? Zaten dört tane ihtiyacım var. Bir oraya, bir buraya, bir iki oraya. Tamam, evimizin ilk camları koyuluyor. Yeter mi? Tamam, gerek yok onlara. Şimdi gerek şey var. Bir sürü. Eşya yani. Benim kömürüm varmış ya. Benim kömürüm varmış. Onu fark etmedim bu arada. Ben kömürüm yok zannediyorum iki saattir bu arada. Bu yayı saklayalım. Bu yayda kırılmazlık bir var. Tamam, canı da iyi. Yarım. İyidir. Güzeldir. İki zümrüt bulduk oradan. Biz bir köye dolaşmaya çıkalım. Bende niye şey var ya? Haritaya da gerek yok. Tamam. Envanter bu kadar yeter. Kayıt durmaz değil mi? Umarım sesim fazla geliyordur bu arada. Gelmiyorsa yine özür dilerim. Ben direkt buraya bakmıştım değil mi sanki? Aynen. Direkt buraya baktım. Buradan başka hiçbir yere bakmadım bu arada. Sandık var mı yok mu onu bilmiyorum. Bak mesela ya, yatak var. Tamam. Burada hiç gelmedim. Bak buradan da zümrüt, zümrüt çıktı. Zümrüt ne? Üç tane zümrüt çıktı. Toplam bayağı bir zümrütüm var benim.
Neyse. Bu bölüm altı buçuk dakika olmuş şimdiden. Kapatırım zaten. <clears throat> Biraz havuç mu toplasam? Buralar çok boş mu kaldı? Boş kaldıysa şey yapabilirim. Bu da açlığım baya baya düştü. Baya baya. Ekmeklerden acil alayım. Acil. Acil lazım. Acil. Cam yapacağım. Ekmek hem burada. Ekmekler. <clears throat> Ek, ekmekleri ısıtalım ne ya? <laughs> Şurayı full cam yapacağım. Şurayı şurayı full cam böyle. Burayı full cam yapacağım. Dediğim gibi. Şimdi iki tane oldu. Böyle daha güzel durur diye düşünüyorum. Hatta tahtayı da alalım. Bir model yapacağım ama deneyeceğim. Buraları böyle tahtadan yapacağım. Ya <laughs> şansıma bak ya. Yanlışlıkla kırdım. Yatak olmasaydı kırmazdım belki ama yatak olduğu için kırdım yanlışlıkla. Güzel. Ay burayı niye kapattım ben? Al işte. Ya. <laughs> Bir insan bu kadar şanssız olur mu ya? Ya tamam cam. Bo camlar boşa gitti bize. Neyse umarım kırmam yanlışlıkla. Güzel olduğunu düşünüyorum. Buraları da kırayım. At var orada. Gezsin dolaşsın. Kayıta ara sıra bakıyorum çünkü kayıt durmasın diye. Bu kadar uğraştım. Durmaz inşallah kayıt. Neyse. Bu kadar bu bölümlük yeter mi? Bir de şuraları kırayım.
Hadi oraları da koyayım. Güzel oluyor derim. Eğer evim güzelse yorumlara güzel oldu deyin arkadaşlar. Evim gerçek tam üç tane var bu arada. Bir tane bile yanlışlıkla kırarsam mahvoldum. Mahvoldum. Video on dakika gibi oldu artık. Arkadaşlar bu video buradan bitsin. Görüşürüz. Bye. Bye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.